Evet, yine bir sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerek gerek bağlacı kelime gruplarını birbirine bağlamaktadır? Şimdi kelime grupları şöyle. Birden fazla kelimenin bir araya gelerek oluşturduğu bir yapıdır. Bunlar genelde isim tamlamaları, sıfat tamlamaları, zarf grubu, edat grubu, e, fiilimsi grubu gibi gruplardır. Baktığımız zaman çeldirici şıklarla şıklarda olmakla beraber C şıkkında gerek hızıyla gerek gücüyle hepimizin dikkatini çekmişti. Orada da hızıyla derken hız, hızı ile, yani orada e, ile vasıta edatıdır. Dolayısıyla hızla birleşmiş edat grubunu oluşturmuştu. Yine aynı şekilde gücüyle, güç ile orada yine vasıta edatı ile isim birleşmiştir ve edat grubu olmuştur. Dolayısıyla C şıkkında e, gerek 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 bağlacı kelime gruplarını birbirine bağlamıştır. Cevabımız C şıkkı.